Arkadaşlar selam.
Böyle kalbimden vururum.
Batu'ya çaktı. Biz bugün iş etüdü dersinde uçak yaptık.
İşte benim de simetrik olsa daha iyi
Batu uçur yavrum uçağını.
Yok.
Ben, ben.
Yok mu? Utandı arkadaşlar, siz ona bakmayın.
Aynen. Öyle her uçak her yerde uçmaz.
Ayşenur Ayşenur uçağını çöpe attı.
Ben şunun uçağını düzelttim.
Benimki yere çakıldı. Şimdi Batu şu yokuş çıkalım, ben onu uçurtturacağım.
Bak şimdi şurada sağ, solda yarıştıracağız, tamam mı?
Sakin kalın. Evet. Benimki <laughs> benimki yarışamayacak.
Bakalım simetri mi yoksa yapanın kalitesi mi daha önemli arkadaşlar.
Bu kimin? Bu kimin?
Bu Ayşe'ninki.
Arkadaşlar bir konuşalım.
Bu da benimki.
Aynen, bu arada kameraya bakan arkadaşlar demeye başlıyor. Hazır mısınız? Bu anda şahitlik edeceğiz. Biraz ışıklı bir yerde lütfen.
Şurada şurada. Oğlum çok büyük ama şurada.
Burada video çekiyor. Kanka Allah aşkına insan dedim de kim şuraya gel, şurada uçuyor.
Flash açayım mı size?
Hayır.
Ayşe. Hazır mısın?
Bir şey söyleyeceğim.
Ha ha aynen.
Hadi. Aynı yerde dur.
Bahçeye giderse ben almam.
Tamam sus.
Tamam tamam.
Hadi çabuk.
Dur dur bir dakika, ucunu düzeltmem lazım.
Yalnız araba geliyor. Hadi ya.
Rezil.
Ne alakası var?
üç, iki, bir.
Bakın arkadaşlar, Batu'nun uçak şurada. <laughs> Ayşe'ninki elinde patladı.
Ben şey yapacaktım.
Benimki değil ki bu, Bengüsü'nünki yalan söylüyor.
Ama düzeltti.
O yaptı. Hayır sen yaptın.
Bengüsü şey yapacaktım. Böyle aralarına girecektim. üç, iki, bir görüş diyecektim.
Baba olan sözünü tutmaz.
Batu söylemek...
Tekrar çek.
<laughs> Batu söylemek istediklerin bu kadar.
Hayır hayır, tekrar çekmeye gerek yok.
Siktir git.
Kalite kardeşim bak.
Pelin üşüyor.
Bak bak Pelin'e bak.
Ben bozarım o uçağı.
Pelin niye üşüdüğünü söylemedim. Benim odada iki tane daha ceketim vardı. Kanka şu an gayet iyi bu arada.
Begüm kulüp deposunu şey ekstra dolap olarak kullanıyor.
Ben almam.
Ceketlerimi saklamak için kullanıyorum.
Günaydın. Arkadaşlar ben yine bu iki insanlayım.
Beni çekmeden diyorum Pelin çekiyor.
Üçüncümüz de <laughs>
Sen Pelin için çalışıyorsun abi.
ne?
Ben artık gidiyorum.
Kanal benim olsun.
Arkadaşlar bugün video çekerken evet bir sıkıntınız olursa Pelin'e Pelin'le iletişime geçin.
Arkadaşlar ben Bengisu'nun menajeriyim.
Evet şimdi günü başlatıyorum. Ee, bugün bayağı geç uyandım ben. Dün aşırı griptim. on gibi uyudum. on bir gibi uyandım, düşünün. Öyle bir ölüm uykusu. Şimdi de e, dersimiz dörtte ama sabah geldik. Bir buçuk şu anda saat. Gidip birazcık kampüste boş yapmacalık. Böyle. Evet Pelin.
Karşıdan biri geliyorsa.
<laughs> Bakın işte arkadaşlar Pelin böyledir. <laughs> O yüzden benim menajerim. Böyle şekilde. Bakın şimdi size Ayşe'yi göstereceğim. Küstü gidiyor.
Arkadaşlar.
Evet Pelin konuş.
Arkadaşlarımla konuşabilir miyim? Tabii konuşabilirim. Ee, Bengisu az önce bana dedi ki kanka dedi bugün seninle çanta, çantamda ne var videosu çekelim.
Evet bugün herkes çantasını bu kanala açacak.
Evet arkadaşlar. Bugün size özel çantamda ne var videosu geliyor. Hazırda kalın. Birkaç saniye sonra başlar büyük ihtimalle.
Arkadaşlar sabah ne oldu biliyor musunuz? Şimdi ben biliyor musunuz? Hayır bilmiyorsunuz. Ee, İstanbul'da olduğum bir söz zarfı vardı yazın. Onu tabii ki bir, bir yoklamadım. <laughs> Orada şey aldım. Kiko Gloss. Sonra e, dün bunu kocaman bir çantayla okula gelmiştim. Çantanın Kesildi. Kiko Gloss'u da dün çantamın bir yerine attım ama geldiğimde çantayı boşaltmadım. Bugün de başka bir çantaya geçeceğim için böyle o çantayı hazırlıyordum. Sonra bir baktım gloss yok. Her yeri aradım, kızları aradım. Bunları. Ondan sonra Ayşe dedim ki Ayşe benim <laughs> herhalde avelliğime denk geldi. Aç şu çantayı bir de sen bak. Ve bu mübarek insan Ayşe'cim dön. Bu mübarekiyet buldu.
Buldunuz mu?
<laughs> Evet, o yüzden bugün herkes e, şey ikram edeceğim.
Tebrik.
Gloss ikram edeceğim sadaka yerine. <laughs> Bu şekilde.
İyi bakma hakkı.
Aynen.
Yine gel.
Evet. Hı.
Arkadaşlar. Şimdi üstündekiler nerede? <laughs> Çok merak ettiyseniz söyleyeyim.
Benimki nereden merak ediyorsanız üstümdeki yazıyı okuyabilirsiniz.
<laughs> Pankart gibi. Üstüm Zara.
Evet.
Şu. E, sweatshirt'üm mavi.
Evet. Donu da mavi.
Pantolonum mavi. Ayakkabılarım da Converse bu kadar.
Evet.
Ha, çantamda Trendyol.
Çantası çok güzel.
Herkeste olan çanta.
Çantası çok güzel ama Pelin saçma. Şimdi arkadaşlar bugünün anlam ve önemini anlatayım. Bugün değil yani sadece bu hafta bizim kampüste e, kulüp standlarının kurulduğu hafta. Şu ileride Yaşayan Kampüs Sokağı diye bir sokak var. Orada ne kadar işte topluluk zımbırtı varsa stand kuruyor. Ve günümüzde E M K kulübünün başkanı olarak standın tepesinde. Şimdi gidip ona bir merhaba diyeceğiz. Onu standtan kaçırıp kahve içme seansı yapacağız. Sonra da zaten yemek yeriz. Ders vakti gelir. Dersten sonra da bir şeyde organizasyonda bulunacak olursak size haber veririm. Şimdi ölmeden geçelim. Ben size hemen kampüs çekeyim.
Fenerlileri kızlarım ben mutlu olmadı bu kadar oldu.
Dünyada. Pelin bugün Beşiktaş kulübüne yaranmak için böyle giyiniyor.
Ya. <laughs> Yanlışlık oldu arkadaşlar.
<laughs> Aynen.
Dün burada Fener vardı. O yüzden ben yine Fener sandım.
E tabii. Begüm Toş bizi e, Tuğlalı'da bekliyormuş. Tuğla dediğimiz kafede şu kafe. Tepesi Tuğlalı olduğu için biz ona ilk gün Tuğlalı demiştik.
Kahve.
Sonra bir iki ay sonra ona Kahve Keyfi diye isim koydular. Ama bizi hiç alakadar etmez.
Böyle koyma ağzımı bittim.
Hayır. Şimdi gidelim Begüm bulalım. Arkadaşlar çok kötü bir masadayız. Burası yine tıklım tıklım çünkü hava soğuk. Gerçi yağış yok ya. Dışarıda belki şey bulabiliriz. Masa. Pelin şimdi.
Saçım yine. Arkadaşlar ben duş alıp çıktığım an saçım böyle oluyor. O yüzden bana kötü yorum yapmayın. <laughs> Zaten yapmaz.
Lütfen. Evet arkadaşlar şimdi. Kulüp kadın geldi.
Arkadaşlar çalışıyormuş hanımefendi. Bir de telefonu da takılıymış. Kıyamam. O yüzden prizi vermiyor.
Aa, başka bir yok.
Burada.
Evet arkadaşlar az önce senden bahsetmiştim Begüm. Hemen şeyini göster.
Selam.
E M K tişörtü. Evet Begüm standta. Birazdan gidip şeyde çekeriz. Aynen. Tabii ki gösteririz. Birazdan gidip onun standını da çekeriz.
Arkadaşlar bu arada bu tişörtü ben yaptım. Yani ben yaptım derken tasarımı tamamen bana ait.
Ya.
Bunu da not düşersek sevinirim.
Tabii ki düşerim.
<laughs>
Alta yaz hemen.
Aynen.
Tasarım Begüm Ait.
Çalmayın falan.
Tasarım Begüm Gürsoy. Instagram altta. <laughs>
Şöyle alkış sesi falan ekle kanka.
Şarjım üç ya. Vermedi kız şarj aleti yerine. O zaman benim burada oturmamın anlamı ne?
Aynen.
Ben buraya priz var diye geliyorum.
Şu arkadakiler
Çok sinirlendim şu an.
Kanka o da aynı para.
Çok sinirlendim.
Dışarıda masa
Dışarıda masa var ama priz yok.
Ha.
Şarjım üç.
Sıkıntı. Ne, ne kadar şeydesin sen standta? Durun arkadaşlar, ben size geri döneceğim.
<laughs> sen konuşmadan senin.
Miray benim karımla.
Arkadaşlar bugün kanalıma Bengisu konuk oldu.
Ve çantasını açacak. Sonra arkasından ben de açarım. Evet, ekleyeceğim. Zaten benim bunlar ciddi değil. Benim kanalımda ciddi cümleler kullan.
Hiç görmediğiniz insan ben.
Aç beni.
Ee, Sakarya Üniversitesi yüzde sıfır burslu kızının çantasında ne var?
Babadan tam destekli.
Aynen. <laughs> Babadan yüzde yüz burs.
<laughs> Evet. Evet. Öncelikle Mango'nun şöyle tatlış bir cüzdanı var. Çok beğenerek aldım. Sonra AirPods'um var. Arkadaşlar bu ipini ben yaptım. Bence çok güzel oldu. Bakın. Yakın çekim alabilir miyim? <laughs>
Yakın çekim alalım.
Çok güzel. Sonra herkeste görülen yine şu takılar. Sonra anahtarım var. Bir, bir sürü evim olduğu için. <laughs> Ee, sonra şöyle Dali'nin tatlış bir ıslak mendili var arkadaşlar.
Şey gibi senle yaptığımız kavgayı.
Şöyle gratisten aldığım bir tane reçete.
Moralim bozuldu. Daha demin
Sonra e, alkolsüz kolonya. <laughs>
<laughs> Şeyden, pembeden info, influence oldu.
Aynen şey. Kızılcık Şerbeti izlemeyenler acilen başlasın. Dünyanın en güzel dizisi. Şu. Alkolsüz değil ama maalesef. Tuza bastı. <laughs> Neyse. Ee, Essence'den aldığım şöyle bir lip gloss var. Bunun rengini ben böyle yaptım. Dibini sıyırıyorum. Aynısını üretmiyorlar maalesef. O yüzden e,
Buradan Essence'e evet.
Diğer videoda da bundan bahsetmişti hatırlayanlar.
Bak silmiş, silmişiz. O yüzden Essence bu kızı duysun.
evet lütfen benim için birkaç tane üretin, bana kargolayın, adres bilgilerine ulaştırın.
Haberin yoksa olsun.
Sonra geçen videoda aldığım şu Revolution'ın lip gloss'u var. Sonra <laughs> Victor Gloss var.
Milyon tane link.
Hem de taffy rengi arkadaşlar. Ben kattım.
Ben, ben birazdan süreceğim fıtı fıtı.
Şöyle el kremi var. Bunu Eve'den almıştım. Çok güzel ve çok güzel kokuyor. Sonra şöyle Kinder Joy'dan çıkan çok tatlış bir şey. Bu benim bir tık, bu benim bir tık şans oyuncağım gibi.
Bu neden çantamda?
Hani çantamda sürekli bulunması gerekiyormuş gibi hissediyorum.
Yalnız kötü bir prenses bu.
Hayır, tatlı bir prenses. Senin yüzü kötü. Yürüyor işte.
Gözükmedi ama arkası şey.
Böyle yani. Sonra lip balmım var. Himalaya markalı. Bu renkli Nivea'nın böğürtlen, böğürtlen, Nivea'nın böğürtlenlisine benziyor.
Pelin çantasının yarısını makyaj.
Bu Biolis galiba.
Kırmızı.
Yok değil. O Watsons'ın o bitti.
Ha, tamam.
Bu e, neydi?
Karışmasın diye diyorlar ya.
Biolis Magenta rengi altı yüz yirmi altı. Şöyle. Şöyle bir ruj. Şöyle bir dudak kalemi var. Golden Rose. Numarası neymiş? beş yüz yirmi üç. Şu an dudağımın çevresinde o var. Çok güzel duruyor. Sonra artık okul malzemelerine <laughs> geçmek, geçmiş bulunmaktayım. Bir de şöyle bir toka var. Ne olur ne olmaz. Sonra bir tane uçlu kalem, silgi.
Pelin telefonun nerede?
Bir de iki tane şey.
S V M K kalem.
Aynen, S V M K. Hangisini yazdığını bilmediğim için ikisini de aldım.
Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, videoya şöyle bir giriş yaptım. Telefon lazım.
Bir de iki tane kağıt koydum yazmak için derste lazım olursa diye. Bu kadar. E, bu arada tofi renginin uygulanmış hali de bu şekilde.
Bengisu.
Bakabilirsiniz yani. Şimdi
Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
evet.
Yorumlarınızı aşağı bırakın.
Şimdi ben bu şunun minimal halini çekiyoruz. Hazır mısın?
Durun önce ben
Hayır, ben geri koyacağım zaten. Arkadaşlar öncelikle peçete var. Akışı bol bir insan olduğum için. Cüzdan. Bunu da Addax'tan almıştım. seksen lira mıydı? Neydi bu kadar. Kağıt parçacıkları derste avel avel hocanın yüzüne bakmamak için. Sonra kahve içmek istemezsem diye şöyle paket yeşil çay. Ondan sonra şu mübarek şokosu ve bir dakika. Golden Rose'un yirmi beş yıllık mübarek parlatıcısı ve kalemlerim var, bu kadar. Ben de ilaç markalı kalem. Bu kadar.
Berat'la benim çantamız yok.
Çantam yok ama üstünde ne var çekelim hemen.
Evet.
Bir tane telefon var. yirmi beş liraya aldım.
yirmi beş lira.
Kulaklık.
Arkadaşlar Berat bugün spor şık giyinmiş.
Gözlük var bir tane.
Hiç şey olmuyor.
Bunu da BİM'den aldım. yirmi beş liraydı.
Bilmem. Yakın çekim alın.
Tamam, çok önemli değil.
Neyse, önemli.
Çok önemli değil. İyi bir marka değil arkadaşlar. Başka bakayım. Cüzdan var. Bunu Eylül aldı.
Eylül sevgilisi.
Başka?
Buradan ona selamlar. Geçen videoyu izlemişti. Artık bu kanalın müdavimi oldu.
Burada çok fazla para var. Bunu göstermeyeceğim.
Şimdi size standları gösterecektik ama anlık bir kahve içişi e, şeyi yaşandı. Karar değişikliği. Geldik burada. Ayşe'cim var, Berat'cım var.
Yemeğe giderken şey yaparsın.
Helo'su var. Size e, çantalarımızda ne olduğunu gösterdik. Berat da üzerinde ne var onu <laughs> gösterdi. Ondan sonra şimdi e, yemeğe giderken minik bir stand çekerim de bugün hava kapalı olduğu için standlar da çok böyle bıcır bıcır eğlenceli değil. Yarın çeksek daha mantıklı olur. Öyle. Size şimdi kahve içme seansımızın kapanışını yapıyorum. Yemekte görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. Bakın biz kahve içmeye geldik. Burası çok kalabalık, çok sesli. Size ara bir bilgi veriyorum. Bu Batu'nun. Pelin onu... <laughs> Hayır, veriyorum şimdi. Ee, bu tek yıkanacağı için, yani siyah beyaz karışık bir açık koyu renklerle mixlendiği için Pelin bunu eve yıkamaya götürüyor. O yüzden böyle oturuyor. Gariban gariban. Evet, şimdi bizim e, kahve date'lerimiz kim? Pelin, Begüm ve Berat.
Selam.
Bye.
Begüm'le Berat çok mutlular. Berat'ın özellikle suratından ve oturuşundan anladınız.
Begüm konuşmak istiyor.
Konuş yavrum.
Arkadaşlar şimdi her vlogta, her vlogta yorgunu, ay benim hep parmağım geliyor Berat.
Bu yeni varisin Begüm.
<laughs> yetmiş yaş üstü video çekmeyi öğreniyorsun. Her vlogta yorgun olduğum için öncelikle çok özür dilerim.
Sen bağır ama.
Duyulmuyor.
Duyulur duyulur. Çok da abartmaya gerek yok.
Yarın genel kurul toplantımız var. Belki Bengisu uğrarsa onu bir çeker.
Evet. Tabii ki uğrarım.
Özellikle ben konuşma yaparken. Sonra yarın perşembe değil mi? Sonra full dinleniş arkadaşlar.
Şimdi şey kay, kayıttan çıkınca size bir şey söyleyeyim.
Tamam. Kayıttan çıkıyoruz arkadaşlar. Bengisu'nun anlatacakları varmış.
Dur çıkmayalım.
Tamam, Pelin gel konuşmak istiyor.
Arkadaşlar az önce pilatese yazıldık.
<laughs>
Evet.
Evet.
Artık
Ben Pelin ve Begüm.
evet artık sportif insanlarız. Ee, <laughs> öyle.
Mesela şey, kamerayı alayım.
Mesela M beş yokuşunu çıkınca hissettim.
E, aynen M beş yokuşunu çıkıyoruz. İki spora yazılmak için giderken spor salonuna yürüdük. Bu kadar.
Çok güzel olacak inşallah.
Şimdi ben anlatmak istediğim işler.
Paçalarım hep ıslandı. Hep ıslandı.
Kimin yüzünden biliyor musunuz?
Batu yüzünden.
Yo. Çocuk bize kestirme yol gösterdi.
Yo.
Bu saatte yok.
Aynen çok kötü.
Ay oraya inemeyebiliriz bence. Çıkışı olmayabilir dedi dedi bize çamurlu çamurlu yollara soktu. Neyse arkadaşlar şimdi bir ara veriyorum. Bir şey anlatmam gerekiyor. Tadı gitmesin.
Merhaba arkadaşlar. Bengisu telefonumu masada unutmuş. Videoyu hemen ele geçirdim. Şimdi kahve almaya gittiler. Ben de masamızı kuruyorum. Öyle açayım dedim. Telefonu görünce bu şekilde. Şimdi onları da çekeyim gelirlerken. Öyle yani.
Video mu seyrediyor?
Evet.
Beni mi çekiyor?
Arkadaşlar Begüm masamızı topluyor. Burası çok dağınıktı. Bengisu de şurada. Dur. Bengisu de şurada. Ay gözükmüyor.
Bengisu mu gösteriyorsun?
Şurada. Parmağıma odaklıyor.
Bay bay, kahvelerimizi almaya geliyoruz.
Evet, sonunda geliyorlar arkadaşlar. Bu kadar uzun sürmesini sağlayan ne oldu Bengisu?
Ee, öncelikle sipariş çok hızlı alan bir kız ve kahveyi çok yavaş yapan bir çocuk var. Ve iki kişi aynı anda, aynen.
Neyse ki yanına yardımcısı geldi.
İki kişi aynı anda molaya çıkmış. O yüzden böyle ufak aksaklıklar yaşanıyor.
Olsun ama Ice Caramel Macchiato'muz burada bizimle.
Ben bir kilo aldım. Pelin yarı e, üç yüz elli falan.
yirmi.
Bütün şey sos şu anda dibimde.
Şey, ben belgesel çekiyorum.
Arkadaşlar otururken bile yemin ederim her tarafım ağrıyor.
Evet arkadaşlar, dün Pilates'e gittik.
Yani
Evet. Yarın size çekerim.
Ve benim böyle gülerken falan karnım ağrıyor. <laughs>
Benim aynen öksürürken, gülerken her şey.
bugün Bengisu'ya düşüşümü anlattım. Gülemedi bile kız. <laughs>
Dedim ki keşke kendi bıraksaydı daha az acırdı. <laughs>
Evet.
Anlatabilir miyim hemen?
Evet.
Ee, bugün sabah Pelin benden bir tane pantolon istedi. <laughs> Sonra ben de dedim ki getirdim ama nerede olduğunu bilmiyorum. Bir bakmam lazım. Alt raflarıma baktım, yoktu arkadaşlar. Üst raflar içinde tabureye çıktım ve üst raflara bakmaya başladım. <laughs> Sonra Pelin odaya geldi ve dedi ki dikkat et.
Neden bu işler oldu?
<laughs> Dedikten,
Tam onu söylediğim saniye Begüm.
dedikten yemin ederim iki saniye sonra falan ben böyle dolabın kapağına asılı kaldım. <laughs>
<laughs> Ama o kadar korktum ki ben.
Sandalye düştü. Ve ben kapakta asıldım. Kanka Allah'tan dolap aşağı yakın yani. Çok yukarıda bir hava asılı değildi aynen.
Bıraktım kendimi. Arkadaşlar bayağı iyi olmuş kahve.
Kendimi bıraktım.
Özledin mi? Üniversitemizin şeyini, Ice Caramel.
Bu arada
Kanka şu arkadaki sandalyeleri çeksene buraya.
ay
Birazdan aramıza Berat ve e, Batuhan Özbek katılacak.
Ayşe
Ayşe ne yapacak bilmiyoruz.
Ayşe ders çalışacağım dedi.
Öyle birazdan yine konuşuruz.
Aradım ama gelebilir.
Bay bay. El salla.
Görüşürüz arkadaşlar. Dur size karamel şeyimi anlatacağım. Sizinkilere karamel koydu. Benimkini çocuk arkadan şeye verdi. Öndekine dedi ki buna karamel at dedi. Çocuk da diğerlerini yaparken unuttu. Tam benimkinin kapağını kapatacak, ben şey yaptım. Ona karamel atmadım siz dedim. Sonra çocuk bir kilo <laughs> al atıyorum şu anda deyip attı. Ve çok güzel bir kahvem var.
Arkadaşlar en azından okulumuzun böyle bardakları var.
Şimdi
Ben
Bekle, şey zoom yaptım. Çevirsene kanka. Ya da kendinden göster. Çok boş bir video oluyor şimdi. Aa, nerede?
Aşkım sende yok.
küçük koyuyor.
Benimki niye ezik?
Sen küçük içtiğin için sana soy şeyi yok. Amblemi.
Ama boyları neredeyse aynı bu arada.
Evet. Bunun poposu biraz daha küçük bu arada geliyor.
Aynen.
İlelebet aşk bu bendeki.
Begüm snap çekiyor arkadaşlar.
Gel gel.
Senin başlangıcındaki suratsızlığım ve bitişindeki mutluluğum.
Begüm
Ya kadraja ben girince hemen mutlu oldu zaten.
Işıltı.
Sizce bana böyle brush light ya da ombre gibi bir sarı yakışır mı? Ama çok böyle civciv gibi değil hani. Doğal olanlardan.
Işıltı yaptır tekrar.
Şu an saçımın rengini seviyorum.
Ben.
Araları parlıyor ama böyle sarı olsam nasıl olur? Yorumlarınızı bırakın yorumlar kısmına. Öyle yani, bu kadar. Bunu sormak istedim. Çünkü birini gördüm ve çok hoşuma gidiyor her gördüğümde. Az önce de anlattım zaten. Aynı şeyler. Öyle yani, bu kadar. Farklı cümlelerle. Batu snap at. Ya da yazdı. Batu yazı yazdı. Aa Bengisu. İç iç pipetten içiyor gibi ol. Benim pipeti. Hadi hadi perspektif. <laughs>
Arkadaşlar kahvelerimizi aldık, oturuyoruz. Birazcık Pelin'den telefonumu çalayım. Berat'ı bekliyoruz. Batu yemek yemeye gitti. Ayşe kütüphanede. Biz de burada boş boş kahve içiyoruz. Yani <laughs> millet karnını doyuruyor. Bir ders çalışıyor. Biz de
Kahveci.
pipetlerimizin renklerini bugün Begüm seçti. Benimki yeşil.
Bana da yeşil olması lazım aslında.
Anlamışsınızdır. Aa evet.
Begüm yanlış seçim.
Begüm, Pelin'e mor aldım. Kendi, ben de ona pembeyi verdim. Normalde bizim <laughs> evet.
Aklıma karnım ağrıyor.
Normalde pipet rengi seçme görevi Batu'nun ama kıyafetlerimize göre değil. O gün verdiğimiz vibe'lara göre. Batu'nun görevi, bu Batu'nun görevi.
Ben mor vibe verdim galiba.
Ha. Olabilir. Bir gün de bunu Batu yaparken çekerim size. Arkadaşlar Pelin bugün kombini bitmolisi yapıyor. Hemen göster Pelin. İşte arkadaşlar Pelin'in de bazı dertleri. E, tabii.
Tek benzeyen tek buydu arkadaşlar.
Başarılı.
Ee, kış geldiğinde de üşümesin diye <laughs> kazak falan giydiriyorum. Her gün değişiyor kombin.
Benim de diyor ki ne ne? Geliyor. Evet Berat.
Tamam.
<laughs> Mesela Batu'nun kahveye bakın. Şu sıraya girmektense burada böyle
Sigara mı?
Evet.
bizi rezil eden.
Ya Batu ya.
Temiz bu arada, içebilirsin.
Yoksa.
<laughs> Ne işin var o şey?
Arkadaşlar sigara külü atmak için ıslatmak istemiş.
Bak bak bak.
Ve ben içecek sandım, o yüzden doldurdum.
Ben gerçekten bu arada kahve içmek için köylülüğü yaptığını düşünmüştüm.
Hayır oğlum, ne alakası var?
Hayır, daha koyuyordum ben.
Sigara külü koymak için.
Bakın arkadaşlar şuraya zaten.